Herkese merhabalar arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bugün arkadaşlar yeni güncelleme geldi PK XD'ye. Ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte onlara bakacağız. Ay, çok heyecanlıyım. Bakın böyle bir doğa güncellemesi var. Evet, hemen gireceğiz arkadaşlar. Siz de girmeden önce videoyu durdurup kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hemen geçelim. Şu fotoğrafa bakın arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi hemen giriyoruz bakalım. Yeni petlerin spoilerları da var, çok güzel. Bakalım neler gelmiş. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Evet, girelim. Giriyoruz. Ve geldik arkadaşlar. Ben geri gelmez yağmur. <gasps> Arkadaşlar ama çok güzel yapmışlar. <gasps> Alışveriş mağazası var bakın. Arkadaşlar bir sürü yer var. Çok iyi. Evet, hemen nereden başlasak? İlk önce arkadaşlar yeni gelen evden başlayacağım ben. Oha, eve bakın. Oha, arkadaşlar. Ağaç ev. Çok güzel. Hemen girelim. Oha arkadaşlar. Şu güzel. Bakın. Bir sürü odası var. Çok iyi değil mi? Tabii şimdi böyle gezmek istemiyorum. Ay ne oluyor? Tek tek. Sadece bakacağım. <gasps> Çatı katı var arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Başka neler gelmiş? Çok fazla şey var arkadaşlar. Şimdi buradakiler ne? Bu ne? Aa, aslan arıyor. Bu da bunlara bir şey vermemiz gerekiyormuş annenin. Bunlardan yeni petlere bakın. Harbiden yeni pet demişken yeni petlerimize de bakalım. Yağmurla hiç uğraşamayacağım şimdi. Bakın bu. <gasps> Arkadaşlar ama ya bu ne ya? Çok saçma ya. Yeni gelmiş petler çok saçma ya. Almam. <laughs> Böyle ortada bir şeyler topluyoruz sanırsam. Birleştirmeyelim buraya. Güzel. Yeni araba falan gelmiş. Evet, en merak ettiğimiz yeni kostüme bakalım arkadaşlar. Vay vay arkadaşlar. Oha, orada petlerimiz de var. Bakın. Oha, aslan şeyi var. Çok güzel. Başka ne varmış? Bu ne? Oha, bakın. Stilim var. Çok güzel değil mi?
Dur takalım. Alsak mı? Bu ne? Arkadaşlar bunun parası niye böyle? <laughs> 55 orada, sıfırlar burada. Ne? Uyku tulumu var. Aa, çok güzeller. Belki sonra alırım. Ay ne? Arkadaşlar çok güzel. Hayli falan da gelmiş. Nerede satılıyor bakayım? KK ile şeyin. Bunu alalım. PKX'de ne olmuş lan? Yeni bir şeyler olmuş. Tamam, çark çevirmek istiyorum. Yeni çarktan neler çıkıyor? Aa, yine aynı şeyler var. Çevirelim. Bakalım ne çıkacak. Yine Rakun'un da yani. <laughs> Bakalım kutuda neler var. <gasps> Petler. Elmaslar, ağaçlar, maaşlar. Bir sürü şeyler var. De anlamadığım şey paralar niye ayrık? <laughs> Neyse. Yeni otobüse bak. Aa, plakası da PKX. Burada anne ağlıyor. Ağlama, kaçma. Aslan, gel seni götürmem gerek. Burada da var. Oha, bir sürü var. Bunları bu tarafa götüreceğiz galiba. Çok güzel. Şu alışveriş mağazasında neler var acaba onu merak ediyorum. Ha. Aa, yavrusuymuş. Yavrusunu buldu. Kaç yavrum var lan senin? Tam buluyoruz. Ha, arkadaşlar anladım. Bunların hepsinin yavrusunu bulacağız. Galiba 5 tane yavruları var. Oha, çadıra bakın. Böyle bir çadır olsa keşke. Bu satılıyor mu acaba? İyiymiş. Oha arkadaşlar. Böyle gelmişken arkadaşlar RP istiyorsanız yorumlara yazın. RP de yaparız bunda. Anne bu niye buraya taşınmış? Yemek yiyor. <laughs> Şimdi en merak ettiğime gideceğim. Şuradaki mağazada ne var? Bakın. <gasps> Arkadaş oha. Bunlar mı var? Bakın resim çekmişler. Arkadaşlar bu arada yapılan yer buymuş. Evet, girelim bakalım. Giriyoruz. Arkadaşlar girdik ve oha arkadaşlar alışveriş merkezi mi? Arkadaşlar PKX'de kendini açtı. PKX'de vallahi kendini açtı. Alışveriş merkezi yapmış yani. Bu ne? Çok güzel. Ama yakında gelecekler de var. Bakın yakında falan yazıyor. Pet mağazası var arkadaşlar. Bakın. Ben alabiliyoruz. Admin ellerine sağlık. Çok güzel yapıyor admin lan. Aşık oldum. Burası ne? Oha. Geçmiş kıyafetleri satıyorlar arkadaşlar.
Admin bayağı kendini açtı yalnız. Ev takımı. <laughs> Arkadaşlar. Satılıyor bildiğiniz yani. Arkadaşlar bu ne? Neydi? Mağaza yapmışlar bildiğiniz. Ev eşyası falan alınıyor arkadaşlar. Bura ne? Burada da şarkı söylüyor. Onlar da puan veriyor galiba. Şu ne? Oha, şimdi gerçek kıyafet mağazası bu işte. Arkadaşlar. Ne kadar iyi yapmışlar. Admin'in ellerine sağlık. Şuş yani adamlar Türk oyunlarından daha iyi. <laughs> Üst katlarda kuaför bile var arkadaşlar. Oha. Burada pizzacı var. Buralar yakındaymış. İkisi de hamburger mi? Hamburgerci var. <laughs> Arkadaş kütüphane bile var. Market var. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Çok iyi yapmışlar lan. Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Çok iyi. Dekorasyonmuş burası bak. Şurada ne var? Orası market. Adamlar yürüyen merdiven yapmaya bile çalışmış. Aşırı güzel. Ne diyeyim yani. Aşırı iyi yapmışlar. Mük. Oha, yeni paket gelmiş. Mükemmel olmuş. Mük. Bütün oyunlardan daha iyi PKX'de şu anda arkadaşlar. Alışveriş merkezine kadar yapmışlar. Adamlar çalışıyor, çok iyi lan. Eski geçmiş ürünleri kaldırmışlar çünkü yeni bir şeyler koymak için. O yüzden buraya koymuş. Arkadaşlar aşırı güzel bu arada. Ben buradan hiç çıkmam ki. <laughs> Alışveriş merkezi yapmışlar. Annem biraz daha böyle ama daha katlı yapsak çok iyi olurdu ha. Neyse. Ben buraya video bittikten sonra gelip alışveriş yapacağım. <laughs> Neyse. Hemen gidelim. Başka neler gelmiş bakalım arkadaşlar. PKX'nin bu güncellemede arkadaşlar o alışveriş merkezini aşırı beğendim. İnşallah diğer güncellemede falan gitmez. Ama arkadaşlar ama petlerini hiç beğenmedim. Petler güzel değil bence. Yani saçma sapan yani yapmışlar. O ev kaça satılıyor bu arada? Altın ya ev ya da gerçek para. Şu mağazada vardı bakalım. Koymamışlar mı lan? Ah, yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Bunlara bak. Oha.
Arkadaşlar bakın otobüs var. Ya bu arada paralar niye büyük ya? Çok güzel ya. Yiyeceğim ben, yiyeceğim. Çok tatlı yapmışlar ama arkadaşlar yani buna dayanamıyorum. Ve kaç para? Yazmıyor mu? Söylemiyor mu? Arkadaşlar çok güzel. Yeni balık var. Yüzüyor. Evler bölümüne gidelim bakalım. Aa, buralara çimen ben. Ay ağlama gel. Sen de gideyim. <laughs> Arkadaşlar çok güzel yapmışlar. Yani bu, arkadaş para da bölük oldu, bu ne? <laughs> Yani ağlıyor bu, dayanamıyorum. <laughs> Ağlama gel. Arkadaşlar ben dayanamayacağım artık, o stili almak istiyorum. Bu stili alacağım ben. Çok güzel. Ama bu güncelleme güzel. Yani başka bir şeyde kullanır mıyım bilmiyorum. O zaman alıp geleyim arkadaşlar. Evet aldık arkadaşlar. Fotoğraf makinemiz, ayakkabımız, saçımız ve eldiveni ve de eteği, bir de üstü, bu kadar. Erkek hali de varmış. Çok güzel. Ama arkadaşlar yani dediğim gibi ben sadece alışveriş merkezini beğenebildim. Bir de evi. Çünkü bence yani kötü, birazcık kötü olmuş diyebilirim. Ama yani en bayıldığım yer şu alışveriş merkezi olmuş yani. Olmuştur. Yalansız gerçekten çok iyi yapmışlar yalnız. Şimdi bu videoyu izleyen herkes koşup PKXD'ye girsin, alışveriş merkezine gidelim. <laughs> Neyse şu kombini bir giymek istiyorum arkadaşlar. Hemen giyelim. Artık bu üstümdekinin modası geçti. <laughs> O sırada T2 gün önce, 5 gün önce falan alan ben. <laughs> Evet arkadaşlar kombinimize bakın. Bakın böyle. Çok güzel. Bu arada ilk alan ben miyim? İlk alan bensem çok iyi bu arada. Burada bir ilk başardık <laughs> arkadaşlar. Ya bir çıkın. Resim çekmek istiyorum. Durun. Anı kalsın bari. Şöyle. Ya insanlar bir çıksa şunlar. Çıkar mısın? Neyse böyle çıkalım. Evet şöyle. Çok güzel. Neyse. O zaman bunu yayınlayayım, sonra videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Çünkü gerçekten her şeyi aşırı güzel yapmışlar. Buraya da tavşanları falan koymuşlar. Bakın. <laughs> Duyuyorlar tavşanlar.
Çok güzel yapmışlar gerçekten. Çok da güzel olmuş. Beğendim. Dediğim gibi sadece petlerini beğenmedim. Onun dışında güzel yapmışlar. Evet, o zaman şu sahil manzarasına karşı arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim ve burada bir sürpriz kutu varmış, alalım onu da. Oha, para verdim. Evet, videomuzun sonuna gelmişmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoya kadar hoşça kalın. Burada ne varmış bu arada, buraya da bakalım. Merak. Aa, burada da kutu varmış. Bunu da alalım, belki ne varmış bakalım orada. Evet, yine para. Neyse. Evet arkadaşlar, o zaman bir videomuzun daha sonuna gelmişmakteyiz. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yeni videoya kadar hoşça kalın ve bye.